Selam ve saygılarımla bugünkü konumuzun ünvanı Kök kazıyan tarih. Düşüncelerimi sizinle paylaşmak varlığımdaki enerjimi tükettiği halde ilham ve sonuçlarını takip etme sorumluluğunu bilmekteyim. Gerçek asla kar altında kalamaz. Hile, aldatma ve zulüm karla aynı renkte olamaz. İnsanoğlu zehirli içgüdüsüyle yaşayamaz. Tarihin bu döneminde gezegendeki zulüm merkezleri ve mevcut hükümdarlar bir ülkenin veya dünyanın batısındaki her bölgede kök salmış ve her şeyi yönetiyorlar. Ayna sadece kişinin vücudunun imajını yansıtır. Sen insanoğlu, zehirli içgüdülerinin farkında mısın ki ilahi denge aynasına baktığında görüntünü nasıl yansıtacaktır? O zaman dinle. Her toplum dünyanın ham maddelerine ve enerjisine ihtiyaç duyar. Ham madde ve enerji kaynağı sizlerin temiz olan toprağınızda ve diğer masumların topraklarında. O halde kirletmeyin masum olan toprağı da. Bilim bazı ülkelerde yıllarca sessiz ve kör kalmış. Çok az kavimler bulunmaktadır ki o diyarlardaki eserlerinin çok zengin olduğuna inanamayacaksın. İki kardeş arasında ayaklanma ve ahlaksızlık çıkarttılar. Birinin dürüst olduğu söylenirken diğerine yalancı diye iftira ettiler. Akıllıca ve sabırla hem kardeşlerin hem de cahil insanların kanını kılıç, tüfek ve kuvvetle döktüler. Şimdi ise yerel işbirlikçileri utanç duymaktalar. Zira günümüzün güçlüleri olanların esiri olmuşlar. Bunun ve onun arasında din adıyla hat ve nişan çekmekteler. Kör olan insanların en küçük zayıf noktasından yararlanmaktalar. Ey tek ve büyük olan yaratan! İnsanlar ıslah olmuyorlar. Onları taş devrine geri gönder ki, aksi takdirde nesillere silah ve güçle zarar verecekler. Ki bugün adaletle yüzleşmenin günü ve meselelerdeki son noktanın görülme günü. Sağlıcakla kalın.